Sınır güvenliğini sağlamaya çalışan Türkiye'nin meşru müdafaa hakkını kullanarak terör örgütü P K K'ya yönelik düzenlediği Pençe-Kaplan Operasyonu Peşmerge'yi rahatsız etti. Peşmerge Bakanlığı Sözcüsü Tuğgeneral Babekir Feqê, Türkiye hakkında skandal açıklamalarda bulundu. Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak topraklarında yuvalanan ve Türkiye'ye karşı açık tehdit oluşturan terör örgütü P K K'ya yönelik Pençe-Kaplan Operasyonu'nu on yedi Haziran'dan bu yana başarılı bir şekilde sürdürüyor. Bölgede virüs gibi yuvalanan P K K'lı teröristlere karşı mücadele yürütmek yerine destek veren Peşmerge ise kahraman Mehmetçiğe destek olmak yerine skandal açıklamalarla teröristlerin adeta yanında yer alıyor. Bu harekat egemenliğimizin çiğnenmesidir. Son olarak Rudaw canlı yayınına katılan Peşmerge Bakanlığı Sözcüsü Tuğgeneral Babekir Feqê, bu uluslararası yasaların açık bir ihlali, Irak topraklarının ve özellikle de Kürdistan bölgesinin egemenliğinin çiğnenmesidir dedi. Türk ordusunun Peşmerge sekseninci Tugay'ının konuşlandığı bölgelerde operasyon yapmadığının altını çizen Feqê, Haftanin'deki Sindi ve Guli bölgesinden Hakurki'ye kadarki bölgede harekatın devam ettiğini ve Mehmetçiğin yirmi ila kırk kilometre sınırdan içeride yerleştiklerini söyledi. Uluslararası yasalara göre komşu bir ülkenin sınırlarının izni veya bilgisi olmadan geçmenin yasak olduğunu savunarak operasyonu lekelemeye kalkan Babekir Feqê, bu konuda Türkiye'nin Kürdistan bölgesi hükümetine danışmadığını ve taraflar arasında herhangi bir koordinasyon olmadığını belirtti. Türkiye'nin operasyonunun toprak ihlali ve suç olduğunu savunan, kendileriyle de koordine halinde bulunması gerektiğini savunan Peşmerge sözcüsünün Barzani ile P K K'nın anlaşma yaptığını bilip bilmediği ise merak konusu oldu.